Herkese yeniden merhaba.
Merhaba.
Çocuklarımızda sık karşılaştığımız durumlardan birisi de parmak ucunda yürüme.
Parmak ucunda yürüme yaklaşık çocuklarımızın %10'unda gördüğümüz bir tablo ve bunların yaklaşık %90'ının nedenini de bilmiyoruz. Özellikle ilk 2 yaş altındaki çocuklar sadece parmak ucunda yürüyor ve yürüme sırasında topuk kullanımı yapmıyorsa ve de 2 yaş üstü çocuklar ara ara hala parmak ucunda yürümeye devam ediyorsa bizim için parmak ucundaki yürüme araştırılması gereken bir tablo olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu parmak ucunda yürümenin nedenleri ne olabilir?
Parmak ucunda yürümenin nedenleri anormal dediğimiz, yani 2 yaş sonrası ara ara parmak ucunda yürüme ve 2 yaşın altında sadece parmak ucunda yürüme varsa bunun %90 nedeni, biraz önce senin dediğin gibi nedeni bilinmiyor ama kas hastalıkları, sinir hastalıkları, bazı genetik hastalıklar ve eklem hastalıkları ve bazen de psikolojik nedenler de bu duruma sebebiyet veriyor.
Eklem hastalıkları özellikle. Özellikle çocuklarımızda ilk yürüme heyecanını tattırmak amaçlı yürüteç alıyoruz ama en sık nedenlerinden bir tanesi de aslında yürüteç kullanımı.
Evet.
Çocuk o dönemlerde parmak ucunda yürümeye alışıyor ve de bu tabloda daha geç adaptasyon başlıyor topukla yürümeye. Eğer bir çocuğumuz 2 yaş altında ve parmak ucunda yürüyor, 2 yaş üstünde ara ara parmak ucunda yürümeye devam ediyorsa mutlaka bir çocuk nöroloji ve ortopedi kontrolü istiyoruz.
Mutlaka.
Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.